Ve devam ediyoruz. Hemen konuma dönmek istiyorum. Aon Türkiye eş C E O'su Selda Oknas Tanbay. Merhabalar.
Merhaba Zeliha Hanım.
Kolay gelsin. Şimdi efendim merak ettiğimiz konular var. Bu Aon'un iki bin, Aon'un iki bin yirmi bir e, siber güvenlik risk raporunda. Şimdi bu e, biz şeyleri çok duyar olduk. Fidye yazılımları. E, enteresan da geliyor.
Evet.
Yani sanki bir Hollywood filmi gibi geliyor ama değil. Gerçekte yaşanan şeyler bunlar. Şimdi ben bu rapora göre maliyetler nedir? Bu durum, e, bu özellikle fidye yazılımları konusunda dünyada ne durum? Dünya ne durumda? Türkiye ne durumda? Şirketler ne durumda? Buyurun.
Ee, öncelikle programınızda bu konuya yer verdiğiniz ve beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim Zeliha Hanım. Ee, siber güvenlik e, günümüzde çok önemli bir konu haline geldi. Çünkü e, şirketler dijital dönüşüm mü yaşıyor derken aslında doğrusu dijital dönüşüm değil, dünyada bir dijital devrim yaşanıyor. Çünkü dijital dönüşüm yıllardır var. E, Covid on dokuzla birlikte de e, özellikle uzaktan çalışmanın arttığı, yeni iş e, yapılış şekilleriyle e, siber riskler daha da arttı. Ee, özellikle sigorta piyasaları da e, siber risklerin e, sigortalanmasını sağlarken en çok nerede tazminat ödendiğine baktığında e, maalesef fidye yazılımlarından e, gitgide daha fazla e, tazminat ödemeye e, ödediklerini görüyoruz. Hatta dünyadaki e, siber risk sigorta raporlarına göre siber risklerle ilgili ödenen zararların yüzde ellisi fidye yazılımları kaynaklı. E, şirketimizin son bir raporu daha var. E, özellikle iki bin yirmi birin son çeyreğinde bu oran e, yüzde yetmiş beşe çıkmış ve iki bin on sekizden iki bin yirmi bire gelinirken e, fidye yazılımlarından dolayı ödenen tazminatlar da yüzde dört yüz artmış gözüküyor.
Peki şimdi e, bu e, siber güvenlik açısından en önemli beş e, sektör ya da beş e, risk alanı neler? Mesela benim aklıma gelenlerden biri bu dönemde özellikle uzaktan ödeme, yani online alışverişlerin arttığı, kartlarımızı o uzaktan ödeme ya da online alışveriş sitelerinde de kaydettirdiğimiz kolaylık olsun diye bir süreç. Bu dönemde çok da yaşadık biliyorsunuz, online sitelerde e, bilgiler alınabilir mi, çalındı mı, ne oldu diye. Dolayısıyla bu benim aklıma gelen e, önemli konulardan bir tanesi.
Hı hı.
E, bununla başlayalım ama diğer risk alanları nedir onu da sormak isterim.
Tabii. Ee, şimdi e, şirketler aslında e, bu siber riskler yeni bir konu değil. Çünkü e, iş yerlerimizde bağlı cihazlar var, işte printerlar, fakslar, hatta kameralar. Biz bunları network'ümüze bağlıyoruz ve bir yandan da internet bağlantılı cihazlar. Buradan şirketler e, risk yaşıyor. İşte fidye yazılımları dedik, bunlar bir risk.
Bir de çalışanlarımızın uzaktan çalışırken yapabileceği hatalar vesaire. Ama gün güne e, özellikle siber risklerin e, oluşum şekilleri değişiyor. Şimdi şirketler faaliyetlerini özellikle de online ticarete doğru yönlendirirken e, şimdi veriyi e, saklıyorlar e, ve bir yandan da online ödemeye aracılık ediyorlar. E, bu alanda özellikle e, çalışanlarının veri güvenliği, müşterinin veri güvenliği ve iş ortaklarının veri güvenliği e, nihayetinde de bilançodaki e, ekonomik karlılığımızı etkileyen rakamların e, güvenliği söz konusu. Dolayısıyla e, bu kadar açık ve kırılgan, e, zararlara açık bir iş yapış şeklinde şirketlerin uzmanlardan siber güvenlik danışmanlığını alması, aslında değişen iş dünyasında e, hemen hızlı yeni yatırımlara, işte dijital işlere yönlenirken, fırsatları kullanırken risk önlemlerini de e, atlamamasını öneriyoruz. E, çünkü tüm bu alanlarda e, çok fazla ataklara, e, veri çalınmasına, işte kredi kartı bilgilerinin çalınmasına, e, müşterilerin diğer kişisel verilerinin, kimlik bilgilerinin e, çalınmasına, bunların hatta bazen tehditle yok edileceği, tehditle üçüncü şahıslara kara borsada satılacağı e, şeklinde e, tehditlerle karşılaşıyor firmalar. Bu dünyada da böyle, Türkiye'de de böyle. Türkiye'de de çok fazla hadise olduğunu hem yaşıyoruz hem de duyuyoruz.
Peki bu uzaktan e, çalışma e, konusundan biraz bahsettiniz ama şirketleri de özellikle bu noktada ne kadar hazırlıklı onu merak ediyorum. E, siber güvenlik açısından e, bazı sektörlerde kalıcı olmaya başladığını gözlemliyoruz çünkü.
E, dünyada baktığımızda bizim araştırmamız şirketlerin yüzde kırkı uzaktan çalışmaya hazırlanırken bu konuda da güvenlik önlemleri için bir çalışma yaptığını söylüyor. Ama bunun altında da başka şeyler de var. Uzaktan çalışma, uzaktan bağlantı, işte bilgisayarlarımızı alıp herhangi bir yerden şirketin network'üne bağlanmaktan başka aslında müşteriler, tedarikçiler, bilgisayar program yazılımları gibi üçüncü şahıslarla da interaktif, onlar da bizim network'ümüze ulaşır bir şekilde. Bir de onların riskini taşıyoruz.
Tedarikçi risklerini inceleyen, bu konuda risk önlemi alan şirketlerin sayısı oranı daha da azalıyor. Onların yüzde yirmi birler seviyesinde olduğunu görüyoruz tüm dünyada. Tabii tüm dünya dediğimizde gelişmiş ülkeler de buna dahil. Yani Kuzey Amerika, işte Asya, Japonya, Batı Avrupa gibi ülkeler de dahil bu oran var. Biraz daha geri kalmış ülkelerin bu ortalamayı daha da düşürdüğünü düşünüyoruz.
Şimdi bu dijital devrim dediğiniz konu e, katsayısı, yani büyüme katsayısı çok yüksek. E, gün ve gün artarak devam eden bir dijital dönüşüm yaşanıyor. Peki siber güvenlik açısından veya işte bu tehlikeler açısından önümüzdeki yıllar için gördüğünüz en büyük tehlike nedir? Dünyadaki bu ağları da e, baz alırsak, karanlık ağlar, normal ağlar.
Evet, e, aslında hepsini e, bir arada değerlendirmekte fayda var. Ben bir rakam da vermek istiyorum. Mesela sigorta sektörü e, fidye ödemelerine e, beş, dünyada beş yüz milyon dolarlara ulaştı ama e, fidye ödemelerinden dünyadaki siber risk zararının aslında iki bin yirmi yılında yirmi milyar dolarlara ulaşacağı söyleniyor. Çünkü bir tek fidyeyle kalmıyor. Kaybolan verinin yerine e, konması, pazardaki rekabette e, yerimizi, güvenilirliğimizi kaybetmekten müşteriyi kaybedebiliriz. İş, işimizi sürdüremeyeceğimiz için böyle bir atak sonrası e, üretememe, pazarda yine faal olamama gibi kayıplardan aslında e, fidye rakamıyla kıyaslandığında çok daha büyük zararlara e, ulaşılıyor. Bir de şuna baktım, Aon'un e, geçen yılki doğal afet raporuna. Tüm dünyada geçen yıl doğal afetlerden iki yüz altmış sekiz milyar dolarlık bir zarar oluşmuş. Yani bunda deprem, yangın, fırtına, sel her şey var. Ve bunun neredeyse yüzde onuna yakın bir rakamda da siber risklerden dünyada zararlardan bahsediyoruz. Gelecekte de tabii yine yapay zekanın daha fazla kullanılması, işte sizin de söylediğiniz gibi alternatif ödeme yöntemleri, sadece e, kredi kartları değil, kripto paralar, e, te-, teknolojiyle beraber tedarikçilerimizle çalışma şekillerimizin değişmesi, hatta e, şirket çalışanlarının emeklilik programlarının emeklilik sistemleriyle bağlı olması ve buradaki veri riskleri e, ve en sonunda da tabii en korkutucu olan e, karanlık ağ, e, kötü niyetli e, siber korsanların sayısı e, gitgide artıyor.
Evet. Hı hı.
Hatta bununla ilgili organize e, örgütler de var ve hatta siber terör de dünyada konuşuluyor.
Hı hı. Tabii tabii.
E, dünya başkanlarının bile, Biden'ın bile e, dünyanın en e, büyük ülkelerinden birinin başkanının bile bundan sonra aslında silahlı savaşlar değil, e, siber savaşlardan korkulması gerektiğini vurguladığını biliyoruz.
Siber savaşlar. Çok teşekkür ederim. Çok önemli bir konuyu aslında altını çizdiniz. Tekrar teşekkürler.
Ben bir ufak e, ekleme yapmak istiyorum kendi şirketlerimiz için de. Her zaman iş için e, fırsatları kolluyoruz ama e, güvenlik önlemlerinde zayıf kalıyoruz.
Evet. Son cümle alayım. Hı hı. Hı hı.
E, siber risk güvenliğini şirketlerimizin merkezine bütünsel olarak almakta fayda var. Ben size teşekkür ediyorum.
Sağ olun uyarınız için de. Efendim bitiriyoruz.
Hoşça
Saat on dokuzda tekrar karşınızdayım.